İşte vizyonumuz cinsiyet eşitliğinin sağlandığı evrensel insan hakları ve barış normlarına ve doğa dostu bir e, dünya hayal ediyoruz. Yerel çalışır, evrensel hareket ederiz. E, bağımsız ve tarafsız olarak çalışmalar yürütürüz. Yaklaşımı benimsiyoruz. Özel hayatın gizliliğine önem veriyoruz. Yeri geldiği zaman e, kendi çalışma arkadaşlarımızla dahi şeffaflık, hesap verilebilirlik ilkesiyle hareket ediyoruz. Ayrım gözetmiyoruz.
Kadın muhtar olur, kadın mühendis olur, kadın gerekirse ev hanımı olur, yeri geldi mi çocuk annesi olur. Yeri
iki bin on sekiz yılından beri sahadayız. Ee, daha önce Sabancı Vakfı ile yürüttüğümüz projemiz vardı. Yüksekova'da Kadın Olmak projemiz. Orada altı yüz yedi hane ziyareti yapmıştık ve verileri kamu kurumlarına paylaşmıştık. Sonra dedik ki bu, e, yaptığımız çalışmayı diğer ilçelere yaygınlaştırarak aslında Hakkari'de bir profil ortaya çıkaralım. O anlamda da, e, hane ziyaretleri gerçekleştirdik ve, e, önceliğimiz ilçelerdi, beldelerdi ve köylerdi. İlçeler Şemdinli, Çukurca, Yüksekova, iki tane beldemiz, e, Yüksekova'dan, e, Büyükçiftlik ve Esendere ve, e, diğer ilçeler toplamında beş köy gezdik. E, toplamında, e, sekiz yüz iki kişiyle görüştük. Bunların beş yüz ikisi kadın, üç yüzü erkek. İlk defa bir kadın kuruluşu erkeklerle görüşmeler sağladı diyebiliriz. E, maalesef bölgemizde mevcut, e, ve devam etmekte. E, bu anlamda da farklı.
Her akşam da farklı mahallelerde yaşadığımız uyuşturucu madde bağımlılığı. Bununla ilgili bir çalışmanız oldu mu?
Az önce kıymetli muhtarımız Şükrü Bey madde bağımlılığından bahsetti. iki bin on yedi yılında bizzat kendi başkanlığımda yürüttüğüm bir proje vardı. Dezavantajlı kişileri sosyal hayata entegre etme.
Sosyal, ekonomik, kültürel ve toplumsal alanda her kademede eşit olmasını sağlamak.